Evet. Arkadaşlar bugün köydeyiz. Burası halamların evinin olduğu yerler. Bizim koca havuz dediğimiz bölge. Gördüğünüz ev depremde hasar görmemiş. Koca Molla emminin evi. Nazım abinin babası. Nazım Gedik'in. Burası depremde hasar görmemiş arkadaşlar. Şu an ayakta duruyor ancak e, yaşlanmış, evde yaşlanmış. Bakımsız hale gelmiş, dökül, dökülmeye başlamış. Burası e, ana yoldan gelen sokağımız, sokak yolu. Şuralar bahçe eskiden görüyorsunuz şimdi tiken, büyüklük tiken, oldukça karmaşık bir şeyler var. Ali İhsan emminin evi. Evet. Yukarıda enerjisi görünüyor ama ottan, çöpten, pislikten evin yeri görünmüyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurası dediğim gibi ana yola giden, viraja giden yol. Şu gördüğünüz yukarıdaki küçük su tankı var. O da eskiden bizim evlere gelen suların kaptacıydı. Şunu pek kullanan kalmadı. Suların hatları değişti. Güzergah değişti. Evet arkadaşlar. Durumlar burada böyle. Çok kötü. Kimse kalmamış zaten. Kimse yok şu an burada. Issız, harabe. Narları da görüyorsunuz. E, ayrılmış hep. Toprağın da yok ekşi için. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar e, ekşilik nar. Tam zırrık ekşi dedikleri narlardan. Bir ekşiyi bu narlardan yaparız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunlara hiç bakım yapan yok. Olduğu gibi ne Allah ne veriyorsa o şekilde biz bunları topluyoruz. Çırpıyoruz, eziyoruz. Suyunu çıkarıp kaynatıp eşki yapıyoruz. Ekşi yapıyoruz. Ee, biraz zahmetli bunları toplamak. Niye zahmetli arkadaşlar? Dikenli çünkü bu piçnar derler bunlara. Tam ekşinar, zırrık ekşinar. O yüzden biraz zahmetli bunları toplamak. Burada az yukarıda mezarlık var. Küçük bir mezarlık. Çok eski bir mezarlık. Evet arkadaşlar.
Burası da rahmetli Hasan Emmi'nin evi. Karabıyık Hasan'ın evinin olduğu yer harabe. Buraya konteyner koymuşlar. Muhtemelen bunu e, Karabıyık Hasan Emmi'nin oğlu Hacem'in Gedik Hoca Emmi vardı. Onun oğlu Veysel var. Muhtemelen onun için koydular bu konteyneri, o oturuyordur. Tam bilmiyoruz ama e, şurası da arkadaşlar. Şurası Güllü Deze'nin evi. Güllü Deze'nin Ali Bey Emmi'nin Güllü Deze'nin evi. Lider Ahmet Gedik'in annesinin babasının olduğu ev burası. Harabe arkadaşlar, görüyorsunuz. Aynı şekilde burada da narlar var. Şuradan bu tarafta arkadaşlar, şu gösterdiğim şu nar ağacından bu tarafta Karabıyık Ali'nin, halam Fadıma halamın eşi Karabıyık Ali. Ee, Ahmet Çeto derler, rahmetli Ahmet emmi vardı, Ahmet Çeto. Onun babası Karabıyık Ali. Onun evinin olduğu yer. Bunlar da ağır hasar aldı, yıkıldı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Harabe şekilde duruyor. Ha, görün. Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Şu aşağıda gördüğünüz de buranın tuvaletiydi. Küçük kulübe gibi olan yer. Ahmet Çeto emmi rahmetli burada bize fıkralar anlatırdı. Bizi güldürürdü. Şu tarafa geçelim arkadaşlar. Bunu daha iyi görünür. Şöyle diyeyim. Burayı iki katlıydı. Sonra üstte bir iki, iki odan bir odan bir çekme kat yaptılar. Altta halam oturdu ben. Halama işte katık getirdim. Ayran, yoğurt, yağ, çökelek. Anam ne gönderirse. Bunu bibiye götür derdi. Bibi derek biz halaya. Bunu bibiye götür derdi. Babam rahmetli de severdi bacısını. O da öyle. Bacıma ayran gönderdirdi o da. Yoğurt gönderdirdi. Anam rahmetlinin de eli boldu. Yandık yaydım mı illaki Fadıma abime bir şeyler gönderdi yani, ayran, taze yağ. Bibim de beni çok severdi. Rahmetli yanına geldiğim zaman otur küçük kardeşim derdi. Beni çok severdi. İlla ben oturtturur. Tahtırı vardı, tahtırı. Tek odaydı zaten. Tahtırı vardı. Şunun altıydı işte. Tahtırda oturduk. Bana Gırmış derlerdi, gırmış şeker. Böyle renkli şekerler olurdu. Ondan getirirdi tabakta ya da poşetin içinde. Ye küçük kardeşim derdi. Anlatmaya başladı işte babamı nasıl büyüttüklerini. Eskilerden anlatırdı. Fransızlar dönemini gören halam, gören biri. Ee, bin sekiz yüz doksan yedi doğumlu olması lazım. Tam yanlış olmasın. Anlatırdı. Fransızlar dönemini anlatırdı. Yaylada geçirdikleri günleri anlatırdı. Arkadaş gördüğünüz yer İskenderun. Şöyle söyle, şöyle. İskenderun gördüğünüz yer deniz. Ayağınızın altında zaten. Gemiler. Oldukça mükemmel manzarası var bizim köyün. E, köyümüzün yeri çok güzel. Mevki olarak mükemmel bir mevkide köyümüz. İşte halam, Allah Allah rahmet eylesin. Beni severdi. Ben de kendileri severdim. Seve seve koşa koşa gelirdim. Anam bir şey göndereceği zaman. Hiç zorsunmazdım çünkü severdim kendini. Kendi de beni sevdiği için işte dediğim gibi lokum koyardı, bisküvi, şeker. Hatta bazen kalkarken de zorla elime o zaman bir lira demir paralar vardı. bir lira verirdi. Bunu harca derdi. Caminin oraya gittim mi derdi. Caminin orada bir tane tek bakkal vardı. Köy bakkalı. Kamil emmi rahmetli. Kamil Gınalı. Onun bakkalına gittiğimizde Uludağ gazozlar falan vardı. Onlardan içerdik. Şeker alırdık, gofret alırdık. Sevdiğimiz yiyecekler. Burada dediğim gibi işte Hacım'ın Hoca emminin babası. Karabıyık Hasan emminin evinin olduğu yer. Buraya, burada yıkılmış. Burada ağır hasar almış. İki katlıydı bura. Altta e, Hacım'ın emminin hanımı Fatıma halam, halamın kızıydı. Halamın kızıydı. E, o oturdu altta. Üstte de Veysel otururdu. Burada ağır hasar aldı. Burayı da yıktılar. Muhtemelen bu konteynerlarda Veysel'e getirdiler. Burada Veysel oturuyordur muhtemelen. Kimse yok şu an ama. Ee, köy evlerini bekliyorlar. Bu ağır hasar alan evler. Köy evlerine taşınacaklar muhtemelen. Buralar peyderpey çekilmeye başladı evler bittikçe. Şurada koca havuz vardı ama hiç geçileceği yok arkadaşlar. Çok tiken, ot, çöp buralar oldukça kötü durumu. Bugün de köye geldik arkadaşlar. Dedim bir çok uzun zamandır ben buraya gelmiyordum. Belki de bir on beş sene olmuştu, on on beş sene. En son burada havuz kapatmaya falan gelmiştik az. Şu dut ağacı var. Şu an tam ekranın ortasında. Dut ağacının altında havuzumuz vardı. Nöbet usulü on güne bir nöbet bir kişiye gelirdi. Orada su biriktirirdik. Aşağıda da havuzumuz vardı bizim evin olduğu yerde. Oraya aktarırdık iki havuz birden. Portakallarımızı sulardık. Ama şimdi ne oldu? Portakallar da kurudu. Havuzlar da yıkıldı. Her taraf harabe arkadaşlar. Kimse kalmayıp burada. Hiç kimse yok. Gördüğünüz gibi ben yavaş yavaş ineceğim. İnilecek yer de yok doğru dürüst ama Evet arkadaşlar, düşerim şimdi, telefonumu çekim yaparak inmeyi, inmek isterdim ama pek sağlıklı olmaz. Ben e, görüyorsunuz İskenderun'un Akdeniz'i. İskenderun biraz şu uçta kaldı sol tarafta ama e, harika bir manzara var burada arkadaşlar. Gerçekten. Bizim köyümüzün havası da güzel. Yani yayla değil ama e, yay, yarı yayla. Yazları aşağılar sıcak olduğu zaman bizim buralar oldukça serin olurdu. Görüyorsunuz. Deniz masmavi görünüyor. Evet arkadaşlar, hoşça kalın diyorum şimdilik. Hayırlı günler diliyorum.